Yavaş, yavaş gel.
Aa, yine uzayda mıyız? <laughs>
<clears throat> Şunu doğru düzgün yapalım hadi. <laughs> Ya hep böyle diz çöken adamları görünce çok saçma gelirdi. Ama aslında çok doğalmış. Hazır mısın? Biliyorum ikimiz de çok genciz. Birçok kişi bu yaptığımıza çok saçma diyecek, yanlış diyecek. Ama umurumda değil. Hayattaki yaptığım en doğru yanlış bu olsun. O zaman bütün gezegenlerin ve güneşin huzurunda.
Bu evlilik meselesi beni korkutuyordu biliyorsun.
Biliyorum.
Çünkü ilk gördüğüm evlilik anneminkiydi. Bir felaketti. Annem her gün gözümün önünde acı çekerdi. Belki bu yüzden evlilik benim için acı çekilen bir şey.
Bizimkisi öyle olmayacak Selin.
Biliyorum. Ama ben hep aşkla dalga geçtim. Çok kalp kırdım çünkü...
Annen gibi olmak istemedin.
Sen beni anlıyorsun değil mi?
Ben seni anlamıyorum. Ben seni yaşıyorum Selin. Ben sende yaşıyorum.
Sadece bu da değil. Özgür olmak. Biz yan yana aynı yöne bakan ama tek başına uçan kuşlar gibiyiz. Ben bunu seviyordum.
Hala öyleyiz. Hala yan yana uçuyoruz. İki özgür kuş olarak. Evlendiğimizde hiçbir şey değişmeyecek.
Daha önce yapmadığım bir şey hakkında hiçbir fikrim yok.
Bana güvenmeni istiyorum Selin. Sana söz veriyorum. Böyle şeyler yaşamayacaksın. Peşinden geleceğim ama rahatsız olmayacaksın. Özgür olacaksın.
Birine ait olmak hem çok güzel hem çok tuhaf, korkutucu.
Gel beraber korkalım.
Gözyaşım içine aksa, kim bilebilir sendeki sırları? Bir yüzüm güneşe baksa, bir yanına.